Hiç diş dövmesi diye bir şey duymuş muydun? Yeterince övülmediğini düşündüğüm Northman filmindeki Valkür'ün, ki bilmeyenler için Valkürler İskandinav mitolojisinde Odin'in yardımcıları olan silahlanmış genç kadınlardır. Gökten savaş alanına inip şehit düşen kahramanlarını Valhalla'ya götürürler. Götürmelerin esas amacı ise Ragnarok'ta, yani dünyanın sonunda olacak savaşta Odin'in yanında savaşacak güçlü savaşçılar toplamaktır. Ama konuyu dağıtmayalım. Northman'daki Valkür'ün dişlerine bir bakın. İzleyen pek çok kişi bunun bir çeşit diş teli olduğunu düşünmüş. Fakat bu kültürel bir gerçek olan Viking diş dövmesi. Yüzlerce Viking iskeletinde diş minelerine kazınmış yatay oluklar keşfedildi. Peki neden? Bu Vikingler dişlerini taşlarla yontup içini kırmızı veya siyah pigmentlerle dolduruyorlardı. Bu yöntem muhtemelen sadece seçkin savaşçılar ve onların kurdukları kardeşlik bağlarıyla ilgili olarak uygulanıyordu. Robert Eggers Northman'de bu detayı kullanarak tarihin en havalı geleneklerinden birini canlandırdı yani. Bu gelenek yeniden trend olur mu acaba?